Hello guys. Hello hello hello.
Ya kanka sus, kafanı kırarım ha.
Hello.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Sus lan.
Ne diyorsun ya? Bak vururum ağzına. Gel buraya.
<laughs>
Al oğlum. Al oğlum, hop hop.
Kavga. Lobi kavga sarıyor.
E, sarar sarar.
Hmm, çok tatlı.
Ya short oynarım, klasik oynamam abicim, görüşürüz.
Ney?
Çok tatlı.
Öyle mi? O zaman bir de al. Hop. Sen sevdin he. Alsana. Şerif at, şerif at.
Sen milletin, sen milletin ağzına niye veriyorsun?
Eyvallah canım. Sen buna şimdi para mı verdin?
Neden bağırıyorsun?
<gasps> Kız lan kız.
Şimdi para verdim.
Enayi misin kanka?
Neden bağırarak konuşuyorsun sen?
Bilmem.
He, niye bağırıyorsun lan?
Kız geldi, ananı sikeyim. Aa!
Ya oğlum.
Bak şimdi izle izle izle. Gördün mü?
Çok iyisin bu arada.
Bir daha izle.
Abi çıksana geriye ya yavaş.
Aa, mal ettim.
Şu an var aşırı ciddiyim ya. DeXaBeat videosunda hiç hazır.
Oh my god.
Bak klasik vurmuyor, gördün mü? Bir de sonra şerifle vuruyor.
Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Sus, çok konuştun. Aa!
Site'da. Değil.
Ora bizim base mal, site değil.
Nereye rushlıyoruz üstadım?
Bak şimdi kanka. Sana bir görev vereceğim. Bu görevi yapman lazım.
Söyle.
Şimdi kanka o kızla konuşacaksın.
Söyle.
Bak tüm şeyini topla kanka. Tüm tüm özgüvenini topla kanka.
Alo alo, internet kesiliyor alo.
Ne?
<laughs> Ya kız işleri bizi bozuyor kardeşim. <laughs>
Oyunda konuşuyor, oyunda konuşuyor, oyunda konuşuyor.
Kanka bağırma.
Aa doksan altı ne ya, vur şunu.
Sus! Ya utanıyorum, sus sus. Bana oyunda konuştun, grupta konuşmadın.
Ya farkındayım oğlum, sen çak. Ya sen oyunu anlamadın ya. Adamlar araştırıyor.
Sus. Kanka sana bir görev daha veriyorum, bir daha konuş. De ki kanka, de ki şi- dur bak nerede biliyor musun?
Alo alo, internet kesiliyor.
İsmini sor. İsmini sor.
O kız olan hangisiydi lan? <laughs> Kız olan.
Şavdi, Şavdi.
Adam ölmüş.
Hadi konuş, ismini sor.
Ya sen illa videoya ekmek istiyorsun ha.
Evet evet ismini sor. <laughs>
Ya videoyu çekersin ben niye soruyorum?
Hayır sen soracaksın.
Sağda sağında. Burada.
Bir düşman kaldı.
Oy!
Artık yok.
Bir de önünde. Ah! Hadi oğlum vurdun oğlum.
Ayakta kalan son.
<laughs> İnandım.
Bak bak vurmuyor bak bak. yirmi canım kaldı ya. Klasik senin gibi silah.
Spike yerleştirildi.
Hile gibiyim ya.
Ben o vandalı almam lazım. Aldım. Allah belamı versin, aldım. Kaç.
Bir düşman kaldı. Üç.
Solda. Sol köşe. O adam nasıl vurdu?
Kız beni izliyor, manyak, elim bir şey oldu. Kız beni izledi ya. Elim ayağı. Oh, oh, kız beni izliyor.
Ya karambiti var ya, vizyonsuz herif.
Kız beni izliyor, kız beni izliyor. Hello guys. <laughs> Kanka hello desene, hello de.
Tamam bu sefer e, Cypher'ın üst. Hello bro.
Ha. Hello, hello, how are you bro?
İşte. <laughs> Çok kötü kaldım.
Sayar Raiden. Hepsi orada, oh, hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada.
Çok kötü.
Geçmiş olsun. Bismillah, bismillah, bismillah.
Ananı ya, gördü kafamı ya. Ver.
Ber... Oy. O flash ne? Ya bak!
<laughs> Sus.
Bu klasik bende böyle vurmuyor arkadaşlar. Almayın. Gidin asıl klasik alın.
Spike yerleştirildi.
Oy! Bela atıyorum.
Oha!
Oha, ne yaptım lan?
Yarısı. Bir canı var ya bir de.
Oğlum ne yaptım lan?
Adam.
Aa! Aa! Onu vurup bana O P'yi getirmen lazım. Görevim bu. Koş.
Oldu canım.
Koş. Geldi.
Puşla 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 sus sus sus.
Vallahi geldi. Vallahi geldi. Biz kaçmıyorum.
Neye kaçıyorsun oğlum?
<gasps> Onu silah. Aa. Bak setime bak sete.
Ses.
Bak sete. Bak sete. Deli Pop bıçak. Deli Pop klasik.
Oy.
Deli Pop vandal.
Oy. O var ya, o Deli Pop'un hançeri çok güzeldi.
Bir de kanka. Bir de bu. Hop.
Puşla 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 şakasız.
Boş boş. Koş koş koş.
Puşla. Arka bekleyen R P G'dir.
Bak şimdi bu enayi önden gitsin.
Bekle.
Bu mal önden gitsin.
Sus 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 sessiz.
Kör
Oha kanka hepsi bize bakıyor.
<laughs> Ya.
<laughs> Sen öldün oğlum. Adamlar seni biliyor ki. Gördüler.
Bilmiyor, hayır gelmediler.
Hepsi.
Aa, ultisini vurdum.
Enayi ultisi.
Spike ortada düştü.
Solunda solunda solunda. O cepte. Hah.
Bir düşman
Aa.
Ay.
düştü.
İlkinde vuramadın ya, çok korktum.
Aa.
O.
Gördün mü? O P'mi? Alır mısın O P'mi ne olur yarranırım. Eyvallah.
Dolar on lirayken o O P'yi sevlemen iyi oldu.
Atar mısın O P'mi canım ne olur lütfen. Orospu çocuğu.
Şş, atmazsa sarmal bomba yok.
Siktir git diyor. Gel.
Evet.
Gel görev zamanı. Gel buraya. Gel buraya görev zamanı.
Arkadaşlar bu adamın ne?
Bunu öldürmen lazım.
Tamam geldim.
Bunu öldüreceksin.
İki tane de sarmal bomba aldım.
Al bunu öldüreceksin. Bak öldürmen lazım ha. İyi şey yap.
Şunu köşeye sıkıştırsana köşeye. Sıkıştır sıkıştır.
Ben de ölürüm mam.
Madem oynamak
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim.
Lan adam Q bastı oğlum.
Ya amına koyayım ya.
<laughs> Ya böyle bir şey mi var ya? Ne güzel öldürecek.
Bak şimdi iyi izle.
Efe oyunda vur. Oy ne yaptın lan?
Efe oyunda, Efe Efe oyunda, Efe oyun.
Efe Efe oyun. Helal.
Kaan Baba Pura.
Şöyle bir tane şuraya bir sarmal.
Ne görecekler?
Sarmal bombanın içinden şey almayan da ne bileyim.
Nerede bunlar?
Sağda. Sağ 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 close sağ.
Sal vurayım.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Yaktım enayi. Yakamamışım.
Ayakta kalan son.
Oo yalan yedim. Helal.
Aa!
Çok korktum. <laughs>
<laughs>
Birden önüme Reyna'nın şeyi gelince korkmuş olabilirim.
Neyi?
Gözlerini kapatalım.
Bacağım.
Oh! Öldür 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 şunu öldür şunu öldür öldür öldür. Öldür bunu. Ama ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ne yapacağız?
Bir şey olmaz oğlum sen.
Aa. Aa.
Çıktı.
Ben kaldım. Ben kaldım şimdi.
Açmayacağım ki. Açmayacağım.
<laughs> Dejavu. Dejavu yaşadım. Onları sikeyim.